Herkese merhaba arkadaşlar. Excel 751 eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben eğitmeniniz Salih Hocaoğlu. Bu videomuzda hasta takip programını inceleyeceğiz arkadaşlar. Özel muayenehaneler, 5-6 hekimli yerler, diş hastaneleri, diş muayenehaneleri gibi butik bir sağlık işletmeniz varsa kullanabileceğinizi düşündüğüm ve buna göre tasarladığım güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu programın tanıtımını ve nasıl kullanabileceğinizi hep birlikte inceleyelim. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Programın dashboard raporundan başlamak istiyorum. Bu ekran bize aslında birçok faydayı sağlamış oluyor. Burada arkadaşlar dosyada örnek verilerin bir diş hastanesini, bir diş muayenehanesini dikkate alarak yaptığım bir program. Veriler de ona göre tasarlandı. Diyelim ki arkadaşlar diş muayenehanenizde 3 tane bölüm var. Uzman diş hekimleri, ortodonti bölümü ve pedodonti bölümü var. Ve onların içerisinde de hizmet eden doktorlar var. Sol yukarıdaki grafikte arkadaşlar bölüm hekim bazında toplam muayene sayıları. Hangi hekim ne kadar muayene yapmış? Tüm zamanları gösteriyor bu. Artı düğmesine tıkladığım zaman daha detaylı gösteriyor. Eksi düğmesine tıkladığım zaman ise kendini topluyor ve bölüm bazında da toplam muayene sayılarını biz görebiliyoruz. Tabi bunu mesela Şubat ayında ben kaç muayene yapmışım bölüm bazlı demek, bunu görmek isterseniz o zaman yukarıdan Şubat ayını filtreleyebilirsiniz. 2023'ün Şubat'ında ne kadarlık bir performansım var bunu görmek isterseniz de 2023'ü seçerek arkadaşlar en fazla uzman, daha sonra ortodonti, daha sonra pedodonti bölümüne muayene aldığınızı görebilirsiniz. Şimdilik filtrelerimizi şöyle sağ yukarıdan temizliyorum. Artı düğmesine tıklayarak arkadaşlar doktor detayında da bu veriyi kontrol edebiliyoruz. İkinci grafiğimizde yıl ay bazında muayene sayıları ve toplam ciroyu görüyoruz arkadaşlar. Toplam ciroyu görmek için faremizi barın üstüne getirmemiz yeterli. Örneğin burada 673.000 TL ciro yaptığımızı görüyoruz. 66 muayeneden elde ettiğimiz gelir. Burada da yine artı eksi düğmelerimiz var. Eksi düğmesine tıklarsam yıl bazına gruplayabiliyoruz. Artı düğmesine tıkladığım zaman ay olarak detaylandırabiliyoruz arkadaşlar. Sağdaki grafiğimde toplam tekil hasta sayısı. Bu güzel bir grafik. Tekil hasta sayısı ne demek? Yani bize bir hasta 10 defa gelmiş olabilir, 20 defa gelmiş olabilir veya bir kere de gelmiş olabilir. Bu arkadaşlar 153 kişi benzersiz kişi sayısını gösteriyor. Ve yine ilgili dilimin üzerine geldiğim zaman erkeğin 62 kişi olduğunu görebiliyorum. Diğer dilimin üzerine geldiğim zaman da 91 kadın müşterimin olduğunu da hastamın olduğunu da görebiliyorum arkadaşlar. Aşağıda da KPI kartlarımız var. Yine güzel metrikler gösteriyor bize. Toplam 897 muayene olduğunu gösteriyor. Toplam ciromun 9.1 milyon lira olduğunu gösteriyor. Toplam 6 personelimin, hekimimin olduğunu gösteriyor.
Ve burada da en fazla getiri sağlayan müşterinin Buse Erkaya adındaki hastamın, müşterimin olduğunu ve aşağısında da bu müşteriden ne kadar kazandığımı gösteren bir bilgi burada bulunuyor. Yukarıda arkadaşlar dilimleyicilerimiz yani filtre alanımız var. Örneğin 2023 yılının Ocak'tan Mart'a kadarki kısmını seçeyim. Shift düğmesine tıklayarak seçebilirim. Bu Ocak, Şubat, Mart'ı seçmek için. 2023'ün ilk çeyreğindeki performansım bu şekildeymiş. Toplam 94 tekil hastaya hizmet vermişim. Metehan Güvenç'miş en fazla getiri sağlayan müşteri. 77 bin lira getiri sağlamış. Toplam hekim sayım 6'ymış. Toplam ciro 1.7 milyonmuş bu çeyrekte ve toplam 163 tane muayene gerçekleştirmişim. Bunu görebiliyorum arkadaşlar. Bu dashboard raporu kullanıcıların kartların yerini değiştirmemesini sağlayacak korumalarla bezenmiş durumda arkadaşlar. Örneğin kullanıcı bu kartın üzerine tıklayamıyor veya buradaki grafiğe tıklayamıyor. Buralara ben şu anda tıklamaya çalışıyorum ama tıklanmıyor. Yalnızca hatta bu dilimleyicinin yerini de değiştiremiyorsunuz. Bunun da yerini değiştiremiyorsunuz. Fakat üzerinde tıklamalar yapabiliyorsunuz. Yalnızca bu iki grafiği oynayabiliyor. Bunda da kısıt şu artı eksi düğmeleri. Artı eksi düğmesini kullanıcının tıklayabilmeleri için bunları açık bırakmak durumunda kaldık. Ama onun dışındaki tüm kartlar korumalı durumda ve kullanıcı yerlerini değiştiremiyor ve daha iyi bir rapor deneyimi sunuyor kullanıcıya. Rapor kısmından hemen takvim kısmına geçelim arkadaşlar. Diyelim ki genelde diş hekimlerinde işte bir ön deskte bazı personeller bulunuyor. Bunlar genelde randevu veriyorlar. Fakat telefondayken müşteriye, hastaya randevu verirken doktorun mevcut randevularını görmesi lazım ki ona göre randevu versin. Üst üste binme olmasın, çakışma olmasın. Arkadaşlar bu görünüm bu ihtiyaç için özel tasarladığım bir görünüm. Burası da yine korumalı. Kullanıcı buralara tıklayamıyor çünkü buralar zaten otomatize geliyor. Kullanıcı sadece buradan bir doktor seçecek Zeynep Akalın ve bir hafta seçecek. Diyelim ki bu hafta. Burada arkadaşlar otomatik olarak içinde bulunduğumuz haftanın pazartesi günü bunlar. Bunlar geçen haftalar. Bunlar da gelecek haftalar. Tabii ki buraya siz kendiniz bir tarihte girebilirsiniz. İstediğiniz bir tarihi de girebilirsiniz. Bunları daha kolay kullanıcı seçebilsin diye yaptık. Mesela gelecek haftaya baktığımız zaman Zeynep'e bir şey yokmuş. Geçen haftalara baktığımız zaman işte test verisi olduğu için sadece burada varmış Zeynep'in. Genelde bu haftayı doldurdum ben. Bu haftaya baktığım zaman arkadaşlar Zeynep Akalın bu doktorun randevularını görebiliyorum. Ve ben ona göre mesela telefondayım ve müşteriye randevu vermem gerekiyor. Diyorum ki Zeynep Hoca'nın 10 ve 11 arası boş verebilirim veya 11 ile 12 arası boş verebilirim diyoruz. Arkadaşlar bu takvimi özelleştirebiliyoruz. Bunun için ayarlar sayfasına giderek diyelim ki ben takvimde gördüğünüz gibi 15, 15, 30, 16, 16, 30 şeklinde 30 dakikada bir saat değiştiriyor. Ben burayı diyelim ki 15 dakikada bir değiştirmesini istiyorum. O zaman arkadaşlar takvim kendisini güncelliyor. Bu şekilde tabii daha geniş bir takvim bizi karşılamış oluyor. Veya diyelim ki sizin çalışma saatleriniz 7 değil de 9'da başlıyorsunuz ve diyelim ki 17'ye kadar hasta kabul ediyorsunuz. Bunu da 30 dakika yapacağım arkadaşlar. Daha güzel görünsün diye. Takvime tekrar geldiğim zaman otomatik olarak takvim kendisini buna göre genişletiyor, düzenliyor arkadaşlar. Sağ tarafta da hasta randevu detayları var. Bu da sıralı bir şekilde geliyor. 26'sı, 27'si, 28'i, 29'u, 1 Mart'ı hangi hastaları kabul edecek Zeynep Akalın doktoru? Burada hastayla ilgili detaylar bulunuyor arkadaşlar. Hasta saat kaçla kaç arası gelecek? Hastanın adı, yapılacak işlemler ve ücret bilgileri arkadaşlar burada bulunuyor. Yine takvim görünümü de bu sayfa gerçekten bu programın aslında önemli bir özelliği. Geliştirilmesi de en uzun süren sayfa bu oldu. Kullanıcı rahat bir şekilde dediğim gibi doktorun randevularını görüyor. Randevu detaylarını da sağ tabloda görüyor ve veriyi tüketebiliyor, planlamasını yapabiliyor. Ayarlamasını da ayarlar sayfasından rahat bir şekilde yapabiliyor. Peki girişler nasıl oluyor değerli arkadaşlar? Öncelikle doktorlar sayfasından bahsedeyim. Buraya doktorun bölümü ve doktorun adını, hekimin, doktorun, yani bu diş hekimi, diş hastanesi olmak zorunda değil. Dediğim gibi kendi özel muayeneniz olabilir. 3-5 doktor çalıştırıyor olabilirsiniz. Ya da küçük butik bir tıp merkeziniz olmuş olabilir. Onları yine burada doktorları kaydediyorsunuz arkadaşlar. Buradaki sütunlar ekstra sütunlar, ilave sütunlar. Siz istediğiniz bilgiyi buraya ekleyebilirsiniz. Daha da genişletebilirsiniz tabii ki. En önemli giriş sayfası arkadaşlar randevular sayfası. Hasta randevularını buraya işliyoruz. Tarihi giriyoruz. Başlangıç ve bitiş saatini giriyoruz. Doktorun adını giriyoruz. Buradan seçim yapmamız gerekiyor doktorun adına. Eğer 365 versiyonu kullanıyorsanız burada arama yapabilirsiniz. Mesela A yazdığım zaman A ile ilgili şeyler buraya gelir ve kolay bir şekilde girişinizi yapabilirsiniz. Doktorun adını buradan aratabilirsiniz. Hasta adını arkadaşlar free text olarak giriyorsunuz. Eğer bir hasta iki kere geldiyse tavsiyem geçmişten kopyalayıp yapıştırmanız. Muhtemelen öyle yapılacak zaten. Çünkü bir hasta iki defa geldiyse onu bir kere sayalım diye mesela dashboard raporunda burada örneğin 153 hasta tekil saydırıyoruz. Yanlış yazılırsa o hastanın adı burada 153 değil de 154 olur. Sanki iki hastaymış, iki farklı hastaymış gibi davranır. O yüzden Bahar Yeral mesela bir kere daha geldi. Mesela buraya kontrol artı düğmesine tıklayarak yeni bir satır açtım. Sağ tıklayıp da yeni satır açabilirsiniz. Bugünün tarihini gireyim arkadaşlar. Örneğin 10.00 ile 11 arasında gelecek. Alt aşağı ok düğmesine tıklayarak da açabilirsiniz buradaki listeyi. Sait Yılmazer'e gelsin yine. Bahar Yerel arkadaşlar. Manuel yazmak yerine yukarıdan kopyalıyorum. Cinsiyetini de yine kopyalıyorum ama isterseniz yeni bir hastaysa yine buradan listeden seçebilirsiniz. Hasta TCKN'sine giriyorsunuz ya da isterseniz girmeyebilirsiniz. Burası biraz opsiyonel. Yapılacak işlemleri de arada virgül koyarak veya siz kendi yönteminizi belirleyerek girebilirsiniz arkadaşlar. Ben yine mesela buraya muayene yazayım. Ücret arkadaşlar 5000 lira olsun. Açıklama ve ek notlar şeklinde iki tane ek sütun ekledim. Buraya da istediğiniz açıklama ve ek not arkadaşlar girebilirsiniz. Sütunu silmek isterseniz sağ tıklayıp silebilirsiniz veya kontrol eksiye tıklayarak da silebilirsiniz. Ve arkadaşlar tüm hastalarınızın randevularını buraya teker teker işlemeniz gerekiyor. En aşağıya da başlayabilirsiniz. Araya bir satır da açabilirsiniz. Hiç sorun değil. Burada arkadaşlar girdiler bu şekilde. Daha sonra takvim buradan besleniyor. Randevulardan sayfasından besleniyor. Dashboard'da arkadaşlar otomatik olarak kendisini yeniler. Bir işlem yapmanıza gerek yok. Kendisi otomatik olarak yenileniyor. Mesela 898 muayene girmişiz. Şöyle bir tane açıp yukarıyı şöyle kopyalayayım ben mesela. Aynısını kopyalayayım. Dashboard'a geldim. 899 kendisi otomatik olarak oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar güzel bir program oluşturduğumu hem minimalist hem yönetilebilir. Yani bir seviyeye kadar randevularınızı ve gelirinizi yönetebileceğiniz bir program olduğunu düşünüyorum. Eğer ki burada daha ileri düzey filtreler yapmak isterseniz Ctrl Shift L kısa yolunu kullanarak arkadaşlar filtre düğmelerini buraya getirebilirsiniz. Örneğin Sait Yılmazer'in tüm randevularını görmek istiyorsunuz. Tıklayıp arkadaşlar buradan Sait Yılmazer'i filtreleyebilirsiniz. Tarihi isterseniz eskiden yeniye doğru sıralayabilirsiniz veya Mart ayındaki şeyleri şey yapmak isterseniz buraya Mart yazabilirsiniz arkadaşlar. Mart çıkar. Diyelim ki 2024 Mart'ı görmek istiyorsunuz. 2024 Mart'ta sadece tek şeyi varmış. Buraya tekrar gelip mesela tümünü seç diyelim. Tekrar Mart yazalım buraya. 2023'ü seçelim. Tamam diyelim. 2023 Mart ayındaki tüm randevularını arkadaşlar görebilirsiniz. Bu sayfayı çıktı almak isterseniz çıktı alabilirsiniz. Buradan dosyadan yazdır diyerek arkadaşlar çıktısını alabilirsiniz. Veya Ctrl P düğmesine tıklayarak da yine çıktı alabilirsiniz. Filtreleri yok etmek için yine Ctrl Shift L kısa yolunu kullanarak filtreleri yok edebilirsiniz. Veya bir müşterinin tüm işlemlerini görmek için, mesela Ayşe Uyar'ın tüm işlemlerini görmek için sağ tıklayıp filtrele deyip arkadaşlar seçili hücrenin değerine göre filtre uygula dersek o hastanın hangi doktorlara geldiğini, ne zaman geldiğini, ne kadar ücret verdiğini hepsini görüntüleyebilirsiniz. Tekrar Ctrl Shift L'ye tıklayarak tüm tabloyu açıyorum. Evet arkadaşlar, bu programı temin etmek isterseniz açıklamalardaki linke tıklayıp Shopier mağazamızdan temin edebilirsiniz. Bu haftalık da bizden bu kadar. Hasta randevularını takip edebileceğiniz güzel bir program ortaya koyduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.